Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 6 adet, kristal cam bardak, 490 lira. Goldmaster, vişne kırmızı mutfak, robotu 2 yıl garantili, 2900 lira. Fonksiyonlu şeker kek, servis sunum tepsisi tanesi, 318 lira. Bone, Velara 26 parça 6 kişilik, kahvaltı takımı, 2690 lira. Sunumluk, cam kase, 399 lira. 28 santim boyutunda cam sunum kase, 510 lira. Bonera, emaye 6 parça güveç tencere seti, 2299 lira. Emaye, kırmızı şeffaf kapaklı, üçlü saklama kabı, 590 lira. Dörtlü, meşrubat bardağı seti, 360 lira. 5 adet, bayanlar için ince askılı dantelli sütyen, 590 lira. Bayan, kalın topuklu şık ayak, bileği askılı ayakkabı, 314 lira. 8 parça, kare tepsi seti, 287 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 katlı deniz çiçek rafı, 799 lira. Çiçek, desenli şık cam meyve kasesi, 390 lira. Premium, vantuzlu duvar montajlı organizatör, 250 lira. Bayanlar için lüks siyah çanta, 350 lira. Çift kişilik yumuşak ve nefes alabilen polyester nevresim kılıfı seti, 339 lira. Bayan, şık ve yaka kısa kollu çiçek desenli elbise, 400 lira. Kapaklı ve kulplu oval cam kase, 315 lira. Kapaklı ve kara cam kase seti, 235 lira. 1 adet, 1 adet serinletici yaz battaniyesi, 438 lira. Plastik, bölmeli dekoratif tepsi, 350 lira. Rosev, 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 2950 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 2535 lira. Elektrikli pankek ve krep makinesi 2 yıl garantili, 1039 lira arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. 3 adet depolama tepsisi tanesi, 210 lira. 3 katlı altın metal depolama tepsisi, 125 lira. 15 parça kapaklı tencere ve tava seti, 3250 lira. Duvara monte iç çamaşırı ve çorap düzenleyici, 235 lira.
9 adet, kristal çay ışığı tutucusu seti tanesi, 136 lira. Yüzü, masaüstü depolama kutusu, 290 lira. Altın, toka süslemeli bayan, yüksek bel bordo tayt, 375 lira. 1 adet, çok su geçirmez yatak koruyucu, 237 lira. Çift kişilik kırmızı çizgili çiçek desenli yatak takımı, 289 lira. 1 adet, paslanmaz çelik elektrikli su ısıtıcı 2 yıl garantili, 1215 lira. 3 katlı metal bitki standı, 650 lira. Bayan, şık omuzları açık buruşuk A kesim elbise, 350 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 5 litre, kapasiteli kahramanlar, dijital ayarlı fritöz 2 yıl garantili, 1995 lira. Okalina, porselen 24 parça 6 kişilik, desenli yemek takımı, 2650 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 599 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1599 lira. Yüzü, çizgili stil cam bardak, 233 lira. Kapaklı, kulplu mikser kabı, 125 lira. Karbon, çelik ikili yapışmaz, pişirme tava seti, 370 lira. Altılı, beyaz kare porselen, yemek tabakları tanesi, 98 lira. Lüks, plastik servis tepsisi, 130 lira. 7 parça, paslanmaz çelik, karıştırma kasesi seti, 690 lira. 26 santim boyutunda granit, döküm tartı turta kalıbı, 195 lira. 1 adet, kapaklı plastik sürahi, 116 lira. Yumuşak, akrilik işi örgü ipliği, 46 lira arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Premium, baharat düzenleyici set, 123 lira. 3 parça, pamuklu havlu seti, 152 lira. Kili, paslanmaz çelik şekerlik seti, 193 lira. Metal, kapaklı çay kahve, şeker kavanoz seti, 399 lira. Güral, porselen 4 parça 12 santim, boyutunda kurtlu çorba kasesi, 429 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2799 lira. Korkmaz, 6 kişilik 24 parça, porselen yemek takımı, 2690 lira. Kablolu, dijital lastik şişirme araba hava pompası, 863 lira. Alerjik, reaksiyon yapmayan, yastık toplamayı, 413 lira. 3 adet, çok fonksiyonlu, 5 katmanlı pantolon askısı, 113 lira. Çift taraflı bulaşık süngeri, 50 lira.
3 adet, fermuarlı depolama çantası, 340 lira. 26 parça, 6 kişilik porselen, tam kare yemek takımı, 1100 lira. Güzü, şık düz renk bayan külot seti, 125 lira. Erkekler için kaymaz dayanıklı, kauçuk tabanlı ayakkabı, 283 lira. Ve dış mekan için çiçekli desenli, çok katlı metal bitki standı, 445 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Camlı, çay masalı 2 kişilik bahçe bankı, 933 lira. 3 parça, yumuşak havlu seti tanesi, 115 lira. 20 santim boyutunda, emaye yoğurt tenceresi, 325 lira. 9 parça, paslanmaz çelik, servis mutfak seti, 436 lira. Erkekler için bahar yaz, için bağcıklı, uzun spor pantolon, 245 lira. 1 adet, dayanıklı melamin kare, yemek tabağı tanesi, 125 lira. Bayan, bilek kayışlı rahat yaz sandalet, 175 lira. Çift, kapılı 5 raflı kitaplık dolabı, 915 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1790 lira. Temperli, cam kare fırın tepsisi, 175 lira. Altı çekmeceli, kıyafet düzenleyici, 508 lira. Gerinote, kablosuz elektrikli süpürge, 805 lira. Siyah, 8 parça yanmaz yapışmaz tencere seti, 1100 lira. 2 parça, yastık kılıfı, 140 lira. 6 adet, plastik banyo aksesuar seti, 350 lira. Bambu, kapaklı ve kaşıklı eskitme, cam fincanları toplamı, 272 lira. Kare, 2 adet 2 litre kapasiteli silikon, kontalı plastik borcam, 194 lira. 15'li, yumurta saklama kabı, 240 lira. Nero 3'lü zigon sehpa, 790 lira. İlkbahar 12'li çay bardağı seti, 265 lira. 1 adet, silikon tencere tava süzgeci, 72 lira. Metal, siyah 8 lambalı tutucu avize, 650 lira. 1 adet, yanmaz yapışmaz tava 30 santim boyutunda, 249 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.